Maç saati yaklaştıkça heyecan giderek artıyor. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve tezahüratlara başladı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bakalım bu dişe diş mücadelenin galibi kim olacak? Merhaba kıymetli futbol severler. Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor.
Sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Ben Özkan Öztürk, yanımda kıymetli yorumcumuz Ertem Şener var. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Kocaelispor, Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi büyük tehlike. Ve top ağlarda gol! Maça önde başladılar diyebiliriz.
Evet, şimdi bu golün tekrarını izliyoruz. Gördüğünüz gibi topa o kadar sert vuruyor ki kalecinin tepki vermesi bile pek mümkün olmuyor.
Fenerbahçe'nin golü yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır. Skoru eşitleyen gol gelebilir. Sert bir şut ve top az farkla yandan dışarı gitti. Öyle vurdu ki top dışarı gidince kaleci derin bir oh çekmiştir. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaptırdı. İyi bir ara pası. Marco Asensio. Rakip yarı sahada ilerleme şansı buldu. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu gelen ortanın hedefi. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Köşe vuruşundan gol bularak farkı kapatabilirler.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. İyi yere gönderdi. Ve bu tehlikeli topun geçmesini önledi.
Çok iyi bir oyun takibi. Bu pas tehlikeli olabilirdi.
Marco Asensio. Fenerbahçe topu kaybetti. Tayfur Bingöl. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Tayfur Bingöl için etkili bir pas olabilir. Kalesinde iyi yer tutuyor. Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu. Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Marco Asensio gole çok yakın. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Fenerbahçe'nin golü yirmi bir numara Marco Asensio.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Aradan iyi bir top. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Fenerbahçe korner kullanacak. Kale önüne doğru gönderdi. Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı ve rakiplerine göz açtırmadı.
Fenerbahçe topu kazandı. Kerem Aktürkoğlu. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Chobani Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Farkı azaltma şansı ve bu müdahaleyle topun yönü değiştiriyor. Marco Asensio, Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaptırdı. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Tayfur Bingöl. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak farkı indirmek için uğraşıyorlar. Farkı azaltmak için büyük fırsat. Kaleciden gayet iyi bir kurtarış geliyor. Ceza sahasına doğru gönderdi. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Kafayı vurdu ama kaleyi tutturamadı. Üstten dışarıya gitti. Belki de farklı seçenekleri değerlendirmeliydi.
Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor.
Sevgili futbol severler, müsabakanın güvenliğini tehlikeye atacak davranışlardan kaçındığınız için teşekkür ederiz.
İsmail Yüksek. Guendouzi. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Havadan güzel bir top. İyi yere gönderdi. İsmail Yüksek. Ve bu topu kurtarıyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Topu ceza sahasına gönderiyor. İyi bir deneme olsa da isabetli vuramadı. Bence kafa vuruşuyla yanlış bir tercih yaptı. Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor. Şimdi pasını verebilir. Topun hedefinde Anderson Talisca. Ve o topu engelliyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Bu gol olursa umut bulabilirler. Ve harika engelledi. Şimdi kontraya çıkabilirler. Savunmanın bir an önce yerleşmesi lazım. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Rakibin mutlak golüne engel oluyor. Zamanında davrandı, topu kazandı. Fred bu topun geçmesine müsaade etmedi. Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi sahadan mağlup ayrılıyor.
İyi bir mücadele verdiklerini söylemek güç. İki gol farkla yenildiler ve neden böyle oynadıklarını oturup düşünmeleri gerekecek.
Marco Asensio bugünkü performansıyla beklentileri karşıladı ve iyi bir oyun sergiledi.
Bugünkü maçta sergilediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.